E, D N A'yı dizlemeyi görmüştük, e, farklı dizleme yöntemleriyle. Ama D N A'yı dizlediğin zaman sadece e, A T G C gibi e, bir dizi elde ediyorsun ve onun ne anlama geldiğini açıkçası bilmek pek mümkün değil. Yani sana dizi analizinden çıkan şey böyle sıralı nükleotitler olacak. Ve sen e, bunun böyle uzadığını düşün, çok uzun zincirler halinde. E, bunun neresinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ama eğer ki mesela burada A T G ile başlamış ve bu işte A proteinini üretiyorsa o zaman buna A geni diyoruz. O zaman e, translasyonun başladığı yer burası olduğu için burasına beş üssü, burasına üç üssü diyoruz. Ve daha sonra diğer elemanlarını bulabiliyoruz e, ne olduğunu. E, işte buna anotasyon deniyor. Annotation. İşte e, bir şeyin genomu sekanslandı ve fully sequenced and annotated dedikleri zaman bu oluyor. Annotation tamamlanmadıysa eğer e, farklı aşamalarda tanımlanmamış olabiliyor. E, eğer buranın mesela e, X geni olduğunu buldular ama bu genin ne olduğunu falan bilmiyoruz. E, proteinin ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman buna bir kod veriliyor ve e, tanımlanmamış gen oluyor. E, onu çalışmak da başlı başına bir proje olabiliyor zaten. Hani o bilinmeyen genin ne olduğunu çalışmak gibi. E, bunların eğer full bütün genom halinde analiz ediyorsan kısa bir şey yerine in toto gibi bir şey varmış ama bunu ben de kullanıldığını pek duymadım. En çok kullanılan bu, bu konuda in silico. In silico bilgisayarda yapılan demek. Bilgisayarda yapılan analizlerin hepsine in silico diyoruz. Ee, ve dizi analizi geldikten sonra bunun anote edilmesi, anlamlandırılması hep bilgisayarda yapılıyor. Ee, ve çok uzun sürebiliyor. Ama artık çok da fazla kod var. Onun için kodlar kullanıldığı zaman e, daha kolay olabiliyor. Tabii ki hani büyük bilgisayarlar gerekiyor bunun için. Şimdi e, mesela elinde bir tane şey var, e, dizi var ve bunun ne olduğunu bulmak istiyorsun. Öncelikle e, Open Reading Frame denilen bir kavram var. O R F, Open Reading Frame.
Bu okuma çerçevesi demek. Ee, okuma çerçevesinin içinde işte bir genin her şeyi olabiliyor. Yani beş üssü, üç üssü, ondan sonra intron, exon. Ee, bakterilerde intron olmadığı için bir nevi daha kolay. Ve onlarda çok fazla e, kullanılmayan D N A parçası da yok. Ama insan genomunda kullanılmayan veyahut da bizim bilmediğimiz, fonksiyonu bilmediğimiz çok fazla e, şey var, dizi var. O yüzden de e, insan genomunda biraz daha zor. Diyelim ki burada bir open reading frame bulundu. E, nasıl bulundu? E, şeylere bakılıyor. Yani işte A T G methionine start olduğu için, sonra stop kodonlar var üç tane. Şimdi her A T G mesela start olmak zorunda değil. Çünkü A T G methionine de kodluyor. Ama her stop kodon stop olmak zorunda. O yüzden bir genin sonunu belirliyor olabilir. Bunun dışında exon intron junction'larda korunmuş diziler var. Hatırlarsanız e, bu Tata box'lar falan vardı. Hani bunlara bakarak e, tahmin etmeye çalışılıyor. E, tabii tahmin etmek hani e, değil de çok fazla şey yaparak, e, deneme yaparak veyahut da bu mudur diye gidip gelerek e, bulunan şeyler. Sen e, proteinini biliyorsan belki proteinden gene gitmek mümkün olabilir ama o pek olası bir şey değil. Yani genellikle genden proteine gidiliyor diye biliyorum ben. Şimdi burada burada bir open reading frame varmış ama buradaki gen nasıl dağılmış diye düşüneceğiz. Şimdi üç tane senaryo düşünelim. Kodlayan şu olduğu zaman üç tane düşünüyoruz. Burada önce stop kodonları buluyoruz. Çünkü stop kodonlar dediğimiz gibi işte şey e, sadece stop demeye yarıyor. Burada böyle varmış. Burada da biraz çok varmış. Şimdi start kodonları bulalım. Mesela burada bir tane start kodonu şuraya koyalım. Methionine buraya koyalım. Burada bu varmış, burada bu varmış, burada bu varmış gibi. Şimdi e, şu üçüncüsü üç, iki, bir. Şu üçüncüsünde sanki şuradan Şuraya giden bir e, okuma e, paterni veyahut da bir anlamlı bir cümle, bir gen oluşturabilecek bir dizi var gibi görünüyor. Ama mesela bu yani burada duracak, burada duracak, burada duracak. E, genlerimiz o kadar kısa değil. Başka bazı bilinen şeyler var. İnsan eksonları yüz elli ila iki yüz uzunluğunda. İntronlar ise e, çok daha uzun olabiliyor. E, buna bakarak işte e, bu bir gen olabilir mi diye düşünülebilir. E, burada ise pek mümkün görünmüyor. Çünkü her yer stop kodon olmuş gibi. Bir de e, işin şu boyutu var. E, bu zincirden bir okuma yapılabilir ama bu zincirden de yapılabilir. Bunu da e, bu tarafa doğru düşünecek mesela düşüneceksin. Ondan sonra buna da bakacaksın ve belki burada da bir tane anlamlı dizi var gibi. O zaman bunları şey yapman gerekiyor. Yani incelemen gerekiyor. İncelemek de nasıl incelemek olur? E, klonlayıp işte üretebilirsin bu gen parçasını gibi. Ama bu birazcık e, şey tabii çok uzun bir süreç. Bu yöntem e, kısa şeyler için, genomlar için, küçük genomlar için çok daha uygun. Ama uzun e, ya genomlar için, büyük e, genomlar için çok pratik ol, olmayabilir. Belki bir parçası için kullanılabilir. E, en e, genleri bulmanın en kolay yolu aslında m R N A dizilemek. Şimdi bir hücrenin içerisinde e, D N A'mız var malum. Ve bundan pek çok m R N A üretiliyor. Pek çok pek çok. E, hücrenin bulunduğu duruma göre de değişiyor bu m R N A'lar. Şimdi hücreden öncelikle total R N A izolasyonu yapılıyor. Sonra e, R R N A'ları katmamak için sadece m R N A olsun diye oligo D T gönderiliyor. E, çünkü bunların sonunda hep poly A olacak. En azından stable m R N A'lerin sonunda hep poly A olacağı için oligo D T'de T T'lerden oluşan bir şey. Bunlar primer olarak yapışıp burayı sentezleyebiliyor. Sentezlediğinde bizim elimizde ne oluyor? Ucunda T T T olan ve devam eden bir D N A zinciri oluyor. E, bu R N A'ydı ama sentezlediğimiz D N A oluyor ve biz buna C D N A diyoruz. Complementary D N A. Tek iplikli. Eğer bir hücreden genomik D N A yerine bunu top, yani bunu dizilersen, e, çok daha, e, net sonuçlara varabiliyorsun. Neden? <clears throat> Çünkü birincisi C D N A'ler zaten ayrı ayrı, ayrı. Yani tek bir e, uzunlukta değil, e, individual şeklinde duruyorlar. O yüzden sen e, kısa kısa dizildiğinde e, farklı m R N A'lara denk getirme şansın yüksek oluyor. Ama onun dışında en önemlisi intron yok. Şimdi ne demiştik? İntronlar çok uzun olabiliyor. Yani bin, bin e, baz olabiliyor ama eksonlar genellikle yüz elli iki yüz gibi. Bu genin de diyelim ki beş tane şeyi varmış, e, eksonu varmış. Toplamda bir K uzunluğundaymış hepsi. İşte bu genin burası ne olmuş olacak? Mecburen m R N A'yı başlattığı için burada A T G olacak. Burada ne olacak? Stop kodon olacak. E, stop kodon aslında stop kodondan biraz daha devam ediyor. Onun için şurada bir yerde stop kodon olacak. Böylece sen O R F'ni direkt olarak bulabilmiş olacaksın. Ve bu O R F'i bildikten sonra diyeceksin ki bu benim genim. Hala daha ne olduğunu bilmiyorum. Ama en azından genimin dizisinin başlangıcı bitişi bu. Şimdi buradan nasıl ilerleriz? Şöyle yine klonlamaya geri dönüyoruz. Klonlamada ne yapıyorduk? Bir tane vektörümüz oluyordu, değil mi? Ondan sonra bir tane de insert'ümüz oluyordu. Bunun içine koyduğumuz insert diyelim. Bu da vektör. Sonra bunu E. coli'ye verip E. coli'de çoğaltabiliyorduk. Yani bu geni klonlamak için kullanıyorduk bunu. Ama aynı zamanda E. coli'de biz bunu ürettirebiliriz. Neden? Ee, çünkü e, E. coli bunu kendi dizisi zannederse o zaman bunun proteinini üretir. Ama tabii bunun bazı şartları var. Şimdi insert olarak bilinmeyen genin C D N A'ini koyduk diyelim ki buraya. Şimdi şuraya, burası başlangıç olsun mesela. Artı bir olsun. Buraya ne koymamız lazım? Bakterinin tanıyacağı bir promoter koymamız lazım. Ki, e, bakterinin şeyi, e, R N A polimerazi gelip, e, ona bağlanıp oradan m R N A üretebilsin diye. E, yoksa bakteri bunu yapamaz. E, çünkü kend-, kend-, sadece kendi promoterına bağlanabilir çünkü. E, ve bu şekilde bakteri, e, m R N A'ları üretmeye başlar. Bu D N A yapısında çünkü şu anda. Buradan m R N A ürettiğini düşün.
Sonra m R N A'dan da ne üretecek? Tabii ki e, eğer protein kodlayan bir gense proteini üretebilir. Şimdi sen bu aşamada bu m R N A'yı toplayabilirsin mesela ya da bu proteini toplayabilirsin, izolasyon yapabilirsin. Ama bakterininkilerden nasıl ayıracaksın? Bir de öyle bir sorunumuz var. Ee, mesela şöyle yapılıyor. Bunun içine e, bir de conditional e, bir setup koyuyorsun. Yani mesela ısıya duyarlı bir setup koyuyorsun. Şimdi e, bakterinin optimum ısısı otuz yedi derece olsun. E, ama bakteri yirmi beş derecede de çoğalabilir. Mesela E. coli'den bahsediyorsak, hatta E. coli dört derecede bile de çoğalır da çok yavaş çoğalır. Burada sadece e, büyüme hızı azalıyor. Yani otuz yedi derecedeki büyümesi şu şekildeyse hep böyle çizilir. Burası zaman, burası da bakteri miktarı. Şöyle gördüğün gibi hani şu T zamanda burada, e, bu kadar bakterin var ama üşüdükçe ortam bu hani şöyle olur. O zaman da ne olur? T zamana baktığında işte elindeki bakteri miktarı daha az olur gibi. Ama yine de çoğalır. E, kırk iki dereceye de çıkartabilirsin. Bunlar hala bakterinin yaşayabildiği ısılar. E, peki bizim, e, nasıl işimize yarayacak bu durum? İçinde diyelim ki tahtam çatlamış. Niye çatladı ki bu? Hı. Evet. Şimdi, e, ne işimize yarayacak? Ha, evet. Şimdi bakterinin proteinlerini topluyorsun. Bu farklı ısılarda yetiştiriyorsun ama gradually yetiştiriyorsun. Yani, e, işte yirmi beş dereceden başlayıp, e, belli zaman aralıklarıyla kırk iki dereceye kadar yükseltiyorsun. Ama her aşamada, e, lizat topluyorsun. Yani bakteri, bakteriden protein çıkartıyorsun. Sonra bunları bir jel elektroforezine koyuyorsun. yirmi beş derece, otuz yedi derece ve kırk iki derece. Bakterinin proteinlerinin hemen hemen aynı olmasını bekliyoruz. Ee, sadece ısıya yanıt veren belki proteinleri değişir.
Ama e, hemen hemen aynı olacaktır. Mesela şöyle belki aralarda başka proteinler olabilir. Peki biz ne yapmıştık? Bakterinin içine e, plazmitimizi koymuştuk ve bu plazmitimizi bakteri çoğaltıyordu. Neden? Çünkü kendi promoterı vardı. Şimdi kendi promoterı varken bunu da aynı hızda çoğaltacaktır. Kendi bölünme hızıyla eşit. Ama sen buna viral promoter koyarsan, bakteriyofaj gibi, viral promoterlar ne yapar? Viral virüsler ne yapar? Girdikten sonra çok fazla çoğalırlar. O zaman ne yapacak? Senin proteinini daha fazla üretecek. Yani kendi proteinlerini bir yandan üretirken senin tek bir tane proteinini çok fazla üretecek. Şimdi kendi proteinlerini üretiyor ama o böyle bir şey halinde, yani protein topluluğu halinde, işte e, bin tane, iki bin tane protein ne üretiyorsa onların hepsi burada ve sen bunu sıralıyorsun. Ve bu bir protein, bu bir protein gibi. Şimdi tek bir tanesine karşılık bizim ürettiğimizden çok var. Onun için bunun daha kuvvetli bir bant vermesini bekliyoruz. Ama yine de bu şekilde ayırt edemeyeceksin. Şöyle yapıyorsun. Buraya promoterın başına bir de e, heat, ısıya duyarlı bir e, şey koyuyorsun. Genetik eleman koyuyorsun. Bakayım ne demiş. Ha, bir şey dememiş. Yani conditional. E, mesela bir repressor oluyor promotörün üzerinde. E, ısı, ısı artınca o repressor kalkıyor. Böylece promotör açılıyor gibi. Isı kon, şey, ısıya duyarlı bir şey koyuyorsun. O zaman sadece kırk iki dereceye yaklaşırken bu üretilmeye başlıyor. Ve mesela burada da var diyelim ki ama karışmış diğerleriyle. Bu sefer ne oluyor? Çok üretildiği için burada kalın bir bant görüyorsun. Ve şimdi şunu, şunu ve şunu kıyaslıyorsun. Şimdi mesela şurada bu protein neyse, mesela X proteini bu. Bunda değişim yok. Ama buna bakıyorsun bu sıraya. Bunda değişim var. Bu demek ki benim proteinim burada diyorsun. Tabii buna bir de e, büyüklüğü bilinen protein ladder'lar koyduğun zaman boyutunu da bilebiliyorsun. İşte bu seksen kilo daltonsa mesela bu yüz kilo dalton oluyor. O zaman da diyorsun ki benim e, proteinim yüz kilo daltonluk bir protein ve bu proteini de saflaştırabilirsin. O da biraz e, ilginç, yani değişik bir süreç. Bir de e, kaç kilo dalton olacağını aslında m R N A'den de hesaplayabiliyorsun. Böylece karşılaştırabiliyorsun ikisini. E, doğru mu, tutarlı mı gibi.
E, buradan da proteinin ne olduğuna devam edebiliyorsun. Şimdi m R N A'n var ama belki okuma kodundan yine de emin değilsin. E, okumadan emin olunca neyi biliyorsun bu sefer? Amino asit dizisini biliyorsun. Amino asitleri bilince de amino asitlerin oluşturduğu paternler var. Yani mesela beş tane amino asit peş peşe geliyorsa o çinko bağlayan, e, bir yapı demek mesela. Veya belli bir dizi bir araya geliyorsa o, e, D N A'ya bağlanan dizi demek mesela. O zaman diyorsun ki bu protein D N A'ya bağlanıyor. Hmm. O zaman ona göre, e, varsa şeylerde bulunabiliyorsun. Şimdi, e, bu şekilde çalışılıyor. Rekombinant teknikleri, e, bitirdik ama şöyle bir genel özetini yapmak gerekirse hani bilimsel araştırmada nasıl kullanılıyor rekombinant teknikler diye. Öncelikle evet, bulabilirsem. E, proteinden de başlayabilirsin, genden de başlayabilirsin demiştik. Ama, e, diyelim ki sen database'den başladın. Bu database'de, e, bir dizi buldun ve onu araştırmak istiyorsun. E, buradaki D N A dizisine uygun primer dizayn etmen lazım. Sonra bunu P C R ile çoğaltman lazım. Sonra bunu, e, klonlaman lazım. Sonra bakteriye ver-, verebilirsin. Sonra diyelim ki, e, şeyi öğrendin, e, proteini öğrendin. Proteini izole edebilirsin. Şimdi bunun aynı zamanda amino asit dizisini mass spektroyla çıkartabiliyorsun. Ve bu proteinden tekrar bu D N A database'e gidebiliyorsun. Benim proteinim bu. Bu D N A database'inde şuna denk geliyor. Amino asit dizisi de şu. Amino asit dizisi bu olduğu için open reading frame'i de kesin olarak şudur diyebiliyorsun. Şimdi buradan bir de fonksiyonel ve yapısal analizler var. Hani bu burası diziyle ilgili ve hani diziyi bulmakla alakalıydı. Yapısal analizlerde N M R gibi, e, başka ne? X-ray gibi. Yani bu protein nasıl katlanıyor, nasıl duruyor, üç boyutlu şekli nedir onu bilebilirsin. Fonksiyonunda da bütün geriye kalan işte biyokimyasal analizler. Hani bu ne işe yarıyor? Yine in silico analizler. E, nereye bağlanabilir, hangi motifler var gibi. İşte bu şekilde, e, bir döngü halinde analizler yapılabiliyor.
Ha, yani bu bu şekilde olmak zorunda değil bu arada. Yani e, her araştırmanın kendi hikayesi var sonuçta. Ve sen belli bir yolu izlemek zorunda değilsin. Ama e, genel geçer, hani en genel şekilde özetlendiğinde bu böyle oluyor. E, bunun dışındaki şeyleri de e, mesela yeni bir gen nasıl bulunmuş, nasıl karakterize edilmiş, onu PubMed'de yayını oluyor. Oradan bakabilirsiniz.